Kızlar, Ozan bana iltifat ederken Kıvılcım'ın suratını gördünüz değil mi?
Evet, böyle patlıcanla turp arası bir şeydi.
O olsun, o da bizim aklımıza göz koymasaydı.
Bana ver! Bu kıyafetleri hemen bana vereceksin. Onları ben giyeceğim ya.
Öyle mi Kıvılcım? Oldu, sen kapat, ben sonra seni ararım. Sesin gelmiyor da.
Evet, hatta şimdiki şarkı senin için gelsin. Kendim ettim, kendim buldum.
Kendim buldum.
Kesin, kesin kalacaksınız. Ay sen de ama merak etme, yakında borazanlığa terfi etmeni bekliyoruz.
Düt!
Gördün mü bizimle uğraşmayı?
Selam kızlar.
Selena, keşke biraz önce gelseydin. Bütün eğlenceyi kaçırdın.
Evet, Kıvılcım'a çok güzel bir ders verdik.
Hem de özel güçlerimizi kullanmadan.
Sizin adınıza sevindim kızlar. Ama benim acil olarak size ve özel güçlerinize ihtiyacım var.
Neden? Ne oldu ki?
Sorun ne?
Kızlar, Burak'la ilgili bir konuda yardımınıza ihtiyacım var.
Aa, Selena çok özür dileriz. Biz Kıvılcım'la uğraşmaktan Burak Hoca'yı tamamen unutmuştuk.
Ya bir gelişme var mı?
Yoksa Burak Hoca ile barıştınız mı?
Burak'ın beni affetmesi konusunda pek bir ümidim kalmadı kızlar.
Ne olacak peki?
Yüce Onos'la konuştum. Burak'ın hafızasında olanları silebilmek için izin istedim. Ama hafıza silme madalyonunu kullanma hakkım dolmuş. Tek çözüm Burak'ın hafızasından benimle ilgili olan her şeyi silmek.
Ne?
Ne?
Yani seni tamamen unutacak mı?
Bu ilişkiyi onarmanın tek yolu bu kızlar. Burak'la yeniden tanışıp bu sefer ilişkimizi daha sağlıklı bir şekilde kurmayı deneyeceğim. Burak'ın hafızasından benimle ilgili olan her şeyi sildiğimde içinde büyük bir duygusal boşluk oluşacak. İşte tam o anda tekrar onun karşısına çıkacağım ve onunla yeniden tanışacağım.
Ve sana yeniden aşık olacak.
Umarım. Ama bütün bunları yapabilmek için sihirli adadan hafıza silme meyvesini almam lazım.
Ya Selena, sen hiç merak etme. Biz sana o meyveyi bulmanda yardımcı oluruz.
Bahsettiğim yardım tam da buydu. Bunu gerçekten yapabilir misiniz?
Ya ne zaman ihtiyacımız olsa sen hep yanımızdaydın. Şimdi de biz yardım edelim, değil mi?
Teşekkürler kızlar. Kızlar ama çok dikkatli olacaksınız. Bana söz verin.
Söz.
Anlaştık. Hadi hemen işe koyulalım.
Ya Selena, kapıyı kapatalım, biri gelebilir.
Tamam. Hazırsak eller.
Yo, yo, Selena.
Selena, burada bir sürü kapı var. Bunlardan hangisi biliyor musun?
Beni takip edin kızlar. İşte kapı burada kızlar.
Selena, biz bu kapıyı nasıl açacağız peki? Sende anahtar mı var?
Kızlar, bu kapının bir anahtarı yok. Yani bu kapıdan sadece inananlar geçebilir.
Yani geçeceğim diye hamle yaparsak geçeriz, öyle mi?
Aynen öyle.
Ama kapı açık değil, nasıl geçeceğiz?
Eğer geçeceğine inanırsan geçersin Nazlıcığım.
Nazlıcık, her şeyin başı inanmaktır. İşte de, aşkta da, yani başarının sırrı aslında inanmaktır. Eğer inanırsanız her şeyi başarabilirsiniz.
İnanınca olur mu yani?
Hı hı.
Peki siz inanıyor musunuz?
Evet.
O halde ben de inanıyorum.
Güzel. O zaman ilk senle başlayalım Nazlıcık. İnanmayı unutma. Başardı. Leyla'cığım, sıra sende. Güzel. Selin'cim. Harika. Bu iş umduğumdan kolay oldu.
Selena, burası çok güzel bir adaymış.
Rüya gibi.
Evet, inanılmaz bir yer, çok güzel.
Hadi kızlar, beni takip edin. Kızlar, adanın bu yüzü sizi yanıltmasın.
Nefis.
Selena, sihirli adanın bu yüzü sizi yanıltmasın derken ne demek istedin?
Sihirli adanın bir böyle güzel yüzü var, bir de hava karardıktan sonraki tehlikeli yüzü var.
Nasıl yani?
Yani sihirli adada güneş batıp hava kararmaya başlayınca tüm bu güzelliklerin yerini bilinmeyen yaratıklar ve tehlike alıyor.
Ben biraz korktum.
Şimdilik korkacak bir şey yok Nazlıcık. Yeter ki sihirli meyveyi hava kararmadan bulalım.
Evet, acele edelim.
Aa, şeker ağacı.
Ay Nazlıcığım yeter, mide fesatı geçireceksin.
Ya ama benim bu şekerden yemem lazım.
Nazlıcığım, söz veriyorum bu adadan gittiğimiz zaman ben sana bir sürü şeker getireceğim. Ama bak, birazdan hava kararacak. Bir an önce sihirli meyveyi bulmalıyız. Hadi.
Evet. Dünyadaki kötülük işlerimizi nasılsa sadık yardımcım Ayı Demir hallediyor. Ben de biraz sarışınların Ütopya şubesi Selena ile uğraşayım. Evet, evet. <laughs> Önce sihirli kapıyı bulmalıyım. Sihirli kapıyı bulduktan sonra Selena'yı sonsuza dek sihirli adaya hapsedebilirim. <laughs> Evet, evet. <laughs> Bayılıyorum kötülük yapmaya. Evrende kötülük yapmaktan daha eğlenceli ne var ki? <laughs> Evet. Nerede şimdi bu sihirli kapı? Dur bakalım. Şu tarafta mı acaba? Sihirli kapı.
İşte kızlar, sihirli meyve ağacı burası. Ben vakit kaybetmeden sihirli meyveyi alayım.
Ya Selena neden sihirli almıyorsun?
Kızlar, maalesef sihirli ada sihirlerimi bloke ediyor. Bakın.
Ya Selena çok dikkat et. Bu ağaç çok yüksek.
Merak etmeyin.
Dikkatli ol Selena.
Birader öyle bir gezegende yaşıyoruz ki her taraf ya sütunla ya kapıyla dolu. Lan nereden bulacağım ben şimdi sihirli adanın kapısını? Bu tarafı yok.
Oo, kolay gelsin Hades. Senin ne işin var burada? Senin dünyada kötülük yapman gerekmiyor muydu?
Ben yıllık iznimin belli bir bölümünü kullanmak için <laughs> burada bulunuyordum. Evet, evet.
<laughs> Ne o, gazetede köşe yazarlığına falan mı başladın? Yıllık izin bir bölümü falan. Ha?
<laughs> Aman canım, lafın gelişi öyle dedim. Afrodit, ben tatilimi sihirli adada geçirmek istiyorum ama sihirli adanın kapısını bulamıyorum. Sen biliyor musun, bana yardımcı olur musun? Hangisi sihirli adanın kapısı?
<laughs> Biliyorum biliyorum. Söyleyeyim mi? Şurası bak, orası. Gördün mü?
Çok teşekkür ederim Afrodit, sağ ol. <laughs> Gideyim de bari tatilimi yapayım ben.
Tamam, hadi iyi tatiller. <laughs> Eğlen hadi bakalım.
<laughs> Tatiller iyidir tabii, iyidir. <laughs> Tatil dedim, yuttu gerizekalı. <laughs> İşte.
İşte her şeyi düzeltecek olan benim için en önemli meyve Nazlıcık. Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Selena ama benim özel gücüm hala var.
Kızlar, sizinki sihir değil, benim size verdiğim özel bir yetenek. Bu yüzden sihirli ada sizin bu yeteneklerinizi bloke edememiş.
Ya Selena, güneş batmak üzere.
Evet kızlar, bir an önce buradan gitmeliyiz. Hem zaten bizim işimiz bitti. Hadi.
<laughs> Evet, Selena. Bundan böyle sihirli adada kalacaksın. Ölünceye kadar oradan çıkamayacaksın. <laughs>
Kızlar, hava karardı kararacak. Birazdan kötü yaratıklar ortaya çıkar. Bence koşalım. Hadi. Kızlar, işte geldiğimiz kapı burada. Ve her şeyi değiştirecek olan sihirli meyve de elimde. Bir an önce Ütopya'ya gidelim kızlar. Hades?
Ah, sen nereden çıktın be?
Ne yapıyorsun?
Ya abla, Selena'ya söylesek bir daha bizi buraya getirir mi? Burası çok güzel bir yer.
<laughs> Sihirli adanın kapısını kapatıyordum.
Saçmalama Hades. Bu kapıdan geçebileceğine inanan herkes geçebilir. Bunu sen de biliyorsun.
<laughs> Gerçekten çok Selena, kusura bakma. <laughs> Senin de bilmediğin şey, eğer bu kapı sihirli anahtarla bir kere kapatılırsa inansan bile bir daha açamazsın.
Bir dakika. Kızlar? Kızlar içerideler. Birazdan hava kararacak. Sen kapıyı kapattın mı? Çabuk aç şu kapıyı.
Yapabileceğim bir şey yok Selena. Sihirli anahtar bu kapıyı sadece kapatmak için işe yarıyor. Açmak için değil maalesef.
Saçmalama Hades. Kızlar içeride ölebilirler. Ver şunu.
Al tabii, sen dene bir kere de.
Kahretsin. Hades, çabuk aç şu kapıyı.
Ben aslında senin tehlikede olmanı isterdim ama <laughs> sen uyanık gibi aradan sıvıştın. Şans işte. <laughs>
Ben şimdi sana şansı gösteririm.
Aa bak kuş.
Bunu çok kötü ödeyeceksin Hades.
Kızlar bir sorun var, kapı kapalı. Of, Selena geçtikten sonra niye kapı kapandı ki?
Ya abla yoksa geçeceğine inanmadın mı? Dur bir de ben deneyeyim. Olmuyor.
Bir dakika, bir dakika. Ya kapıyı Selena kapatmış olamaz.
Evet, yani bir şekilde bizi kurtaracaktır.
Ya. Abla güneş battı batacak. Selena burada güneş batınca çok tehlikeli şeyler olacağını söyledi. Ya ben çok korkuyorum.
Ya Nazlıcığım tamam korkma, sakin ol. Yanında biz varız.
Evet, merak etme, biz seni koruruz.
Yok edeceğim iblis.
<laughs> Daha önce de duydum bu sözleri.
Sen gücü sadece senden küçüklere yeten alçaksın.
<clears throat> Alçağım ama <laughs> bütün iktidar bende. <laughs>
Yasaklamama rağmen yine Ütopya içinde mi kavga ediyorsunuz? Hala öğrenemediniz mi? Sizin savaş alanınız dünya. Gidin orada birbirinize ne yapacaksanız yapın.
Yüce Onos, bu alçak Hades kapıyı kapattı. Kızlar sihirli adadalar.
Bu duyduklarım doğru mu Hades?
Yalan söylüyor Yüce Onos. Ben kapı açık kalmıştı. Gittim ceyran olur filan diye kapıyı kapattım. Kurander olur, hasta oluruz. Ben 2 gündür öksürüyorum zaten. Bakın, <laughs> aa öksürdüm.
Yalan. Yüce Onos, hem bu iblis ne zaman o kadar ince düşünceli oldu ki? Ona inanmayın.
Kötü bir kara şövalye olabilirim Yüce Onos ama benim de bir kalbim var.
Sebebi ne olursa olsun durum çok kötü.
Yapılabilecek bir şey yoksa, durum çok kötüyse o zaman ben kaçtım Yüce Onos. <laughs> Ne yapayım değil mi? <laughs> Aa bak orada kuş var. <laughs>
Yüce Onos, bir an önce kızların oradan çıkartılması lazım.
Bu kapıyı açmanın hiçbir yolu yok maalesef Selena.
Ama Yüce Onos, kızlar orada ölürler.
Ancak kendi çabalarıyla kurtulabilirler. Biz buradan hiçbir şey yapamayız.
Hep benim yüzümden. Neden onları oraya götürdüm ki?
Selena, elindeki o meyve bayatlamadan içindeki tohumları Burak'ın üzerine serpmelisin. Yoksa geç kalacaksın.
Ama kızlar...
Ben onlar için bir şey yapabilirim. Buradan onların kurtulabilmeleri için bir ipucu gönderebilirim. Hadi sen bekleme, git artık. Burada yapabileceğim başka bir şey yok zaten.
Peki.
Ya abla, Selena bizi bırakıp gitmedi değil mi? Ya bizi almaya gelecek değil mi?
Ya Nazlıcığım, eğer Selena geri gelecek olsaydı şimdiye kadar çoktan gelmiş olması gerekirdi. Üf ya kesin bir şey oldu, gelemiyor.
Ben korkuyorum.
Ay Nazlıcığım tamam korkma, biz buradayız.
Ya kızlar, Selena'yı çağırsak mı?
Bence çağıralım.
S.
Ne?
Na, Selena, Selena.
Selena, Selena.
Gelmiyor, hadi bir daha.
S.
Ne? Na, Selena, Selena.
Selena, Selena.
Ya gelmiyor.
Ya da gelemiyor.
Peki ne yapacağız?
Başımızın çaresine bakmaya çalışacağız. Üf, ama nasıl, nereye gideceğimizi hiç bilmiyoruz ki.
Kızlar, Selin, Leyla, Nazlı.
Bu ses, bu ses.
Yüce Onos!
Yüce Onos.
Yüce Onos burada mı?
Burada değilim kızlar. Size sadece sesimle ulaşabiliyorum.
Ya Yüce Onos, lütfen bize buradan nasıl çıkabileceğimizi söyler misiniz?
Adanın tepesindeki faytona gidin. Yılda bir defa oradan ayrılan faytonu sakın kaçırmayın.
Adanın tepesine gidin dedi.
Faytona binecekmişiz.
Kızlar, o faytona mutlaka yetişmemiz lazım. Yoksa son şansımızı da kaçırmış olacağız. Hadi.
Ya ben korkuyorum.
Ay Nazlıcığım korkma.
Kızlar, koşmaya başlasak iyi olacak. Kızlar, Yüce Onos'un bahsettiği tepe işte şurası.
Ya evet, umarım faytonu kaçırmamışızdır.
Umarım.
Abla, benim duyduğum sesi siz de duyuyor musunuz?
Evet, bu faytonun sesi.
Dur.
Yolcu kalmasın.
Bir an önce yetişelim faytona hadi.
Ah ayağım.
Kızlar!
Leyla? Leyla?
Leyla ne oldu? Çok kötü çukura sıkıştı.
Hareket ediyoruz.
Ya kızlar bu son şans. En iyisi siz gidin.
Hayır abla sen de geleceksin.
Ya Leyla hadi biraz gayret et.
Ya olmuyor ki.
Son kez sesleniyorum, yolcu kalmasın. Kalkıyoruz.
Hadi, hadi bir an önce gidelim.
Hadi gidiyoruz.
Kızlardan hala haber yok. Yüce Onos ben yardım edeceğim demişti. Ne oldu acaba?
Selena?
Selena biz geldik.
Kızlar? Kurtuldunuz demek ha?
Son anda kurtulduk.
Yüce Onos bize seslendi. Son faytona bindik.
Aferin size. Ya buna çok sevindim. Kızlar artık gönül rahatlığıyla Burak'ın karşısına çıkabilirim. <laughs> Hadi siz de daha fazla gecikmeden dünyaya dönün. Size hemen gönderiyorum.